Şimdi bir Ateş Craft canlı yayını yapalım dedim. Ee, önceden bir ara daha canlı yayınlar yapmaya başlamıştım arkadaşlar. Ama e, canlı yayın yaptıktan sonra yanlışlıkla kameramı açmıştım. Kameramı açınca da arkadaşlar e, ban yemiştim. Şimdi düzeldi. E, şu anda canlı yayınla tekrardan başladık arkadaşlar. Bir iftar öncesi Ateş Craft canlı yayını yapalım dedim. Bir güzel olur. Video çekecektim. Ee, sonra dedim biraz daha zaman geçirmem lazım. Bu yüzden bir canlı yayın güzel olur dedim. Bakalım şu anda sıfır kişi var zaten. Daha yeni açtık. Evet. Dünyamız açıldı. Bakalım güzel. Şimdi en son envanter bu şekildeydi derken kim saldırıyor? Oyunun sesini de biraz kısayım da. Bir yerden birileri saldırdı ama bilemiyorum. Bu arada en son kıyafeti falan var. Hala Allah yanlış durduracaktım. Hala sıfır kişiyiz. Neyse yani bu bir nevi uzun bir video gibi bir şey olacak. Şimdi ilk öncelikle en son envanteri koruyu açmıştım. Buna bir bakmak istiyorum. Bir kill çeksem eşyalarım gidecek mi? Eşyalarım gitmiyor hala. Demek ki duruyor. Ee, bir bakalım avatar güçlerim aktif. Asam da var. Güzel. Bir madene dalabiliriz. En güçlü büyü hangisi acaba? Hmm, bilemedim. Şöyle bir şey var ama neydi? Bilmiyorum bu. Firebolt. Bu dursun ya. Şimdi buradan madenimize inelim. Biraz maden yapalım. Eşyalar kasalım. Güzel şeyler elde edelim. Oo. Yak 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 yak. İyi güzel bak. Allah, bu güzel hasar veriyormuş da. Of, patladı ya.
Hop hop. Kullan asayı. Balta bunda daha mı fazla hasar veriyordu bilmiyorum. Şu asaya bir geç vur. Tamam. Güzel. Şimdi biraz yemek yiyelim. Meşale de lazım. Bayağı güzel bir canlı yayın olacağını düşünüyorum. Tabii şu anda hiç kimse yok. O aşağıdan uzunca bir mağaraya açılıyor. O uzunca bir mağaraya gitmeyeceğim şimdi. Biraz daha yakınları arayıp taramak istiyorum. Şöyle yan. Güzel. Next. Hoppa. Güzel. Güzel. Abi biraz ışıklandırabilirsem her şey güzel olacak. Şöyle yakala bunu. Yemek yiyeceğim ya, yemek. O yanarak ölsün. Oo, çok kişiler. Şöyle. Hop. Next. Sonraki büyüye geç. Şöyle. Evet. Güzel, onlar öldüler. Bakalım Fireball'a geçelim. Bu asa modu şu anda benim en çok işime yarayan Ateş Craft'ta şey oldu. Yani bu şekilde biraz zorlayıcıydı çünkü. Yani adamlara bu şekilde saldırmak beni çok zorluyordu. Yani size gerçekten öyle söyleyeyim. Şu anda bu büyü modunu eklediğim için çok mutluyum bir yandan. Şöyle biraz maden kasalım. Bir maden canlı yayın olsun. İftar öncesi bu arada e, oruç tutanların orucu mübarek olsun. Burası boş. Ne asıl mekan aşağıda zaten. Şimdi şunları da bir eritelim ya. Şöyle. Biliyorsunuz ki arkadaşlar avatar güçlerimden biri bunları eritmek. Yani odunum var mı? Odunum varmış. Odunum varmış. Kömür de envanterde var biraz. Şöyle şöyle alalım çubuklarımızı. Biraz da keşke bütün hepsini çevirmeseydim iyiydi. Biraz şuradan kömür de kasalım.
Evet, bir kişi katılmış arkadaşlar yayına. Hoş geldin. Biraz maden yapalım dedim. İftar öncesi Ateşcraft'ta. Şimdi ya asıl mekana gideceğiz. Şöyle atladık, tamam. Hop. Nerede? Kamufle olmuş ya. Şöyle vuralım. Büyü değiştir. Allah. Kendimi yaktım. Onu da nasıl yaktıysam bilmiyorum. Şimdi burada bir tane redstone bulduk. Aha, zombi. Şöyle. Şöyle. Güzel. Bu ateş büyüleri çok işime yarıyor. Onu söyleyeyim. Şimdi bakalım. Biraz daha demir bulursak iyidir de. Ama ikide bir yaratık da çıkmaz ama ya. Tamam. Biraz yemek yiyelim. Burada bir tane şey var. Tıfıl var. Abi geldi, yanıma geldi ya. Yanıma geldi. Yolla. Yolla. Asa da Allah, bu değil. Şu. Abi çok zor şu an. Hadi. Tamam tamam. Güzel. Oyunumda ping mi var ne? Yemek de yiyemiyorum. Oyunda yemek yiyemiyorum yani. Niye böyle? Tam yemek yiyorum. İptal oluyor. Allah Allah. Neyse devam edelim. İnşallah bir gün bu yer. Tamamdır. Burada biraz altın varmış. Altınları alalım. Sonra avatar moduyla bunları da eritiriz. Şimdi al bunları, al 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 al. Güzel. Bir yemek tekrar yemeye çalışacağım. Yok. Neyse. Şuraya altınlarımızı atalım. Şuradan bir avatar moduyla şöyle erittik. Güzel. Altınlarımız da oldu.
Şimdi Allah. Abi zaten yemek yemiyorum. Nereden ateşliyorum? Buradan. Hatta öldürsün beni ya, öldürsün. Yani öldür beni. Sonuçta yemek yiyemiyoruz. Güzel. Eşyalarım da geldi. Burada şuraya bir sandığı eklesek mi? Şunu şu madenlerimizi bırakalım. Bu scrolllara falan düşüyorum ya ben. Ama ben bunları arkadaşlar dediğim gibi uğraşmak istemediğim için ben bunları açıp videoya geldim. Yani Ateş Craft serisinde bayağı beğenildiği için buna devam ediyorum. Şimdi burada bayağıdır Zula videosu falan atıyordum. Bir Minecraft'a döneyim dedim. Döndüğüm iyi olmuş bu arada. Onu fark ettim arkadaşlar. Minecraft'ı özlemişsiniz. Ve, e, bayağıdır Zula videosunun gelmesi sebebi arkadaşlar, normal videolara uğraşamıyordum yani zamanım yoktu. Bayağıdır arkadaşlarla Zula falan oynuyorduk. O yüzden arkadaşlar e, Zula oynuyorum. Onu bunu da değerlendirmek için e, Zula videoları çekiyordum. Şimdi eşyalarımı bıraktım. Evet. Şimdi aşağıya doğru inelim. Asamız da var. Zırhımız da gayet güzel. Şimdi gelelim şuradan. Canlı yayın yapamıyordum. Artık canlı yayın yapabiliyorum arkadaşlar. Önceden ban yemiştim. Zaten söylemiştim. Bütün bloklarımı attım ya. Burada gravel var ya. Şöyle biraz blok toplayayım da bari. Yapacak bir şey yok çünkü. Şuradan biraz blok topladık. Şimdi burada arkadaşlar Ateş Craft'tan sonra başka Ateş Craft'ın böyle mesela ikinci sezon yaparsak mesela e, bu bütün kullandığım modların başka element güçleri olarak da var. E, yani mesela su Craft'a başlarız. Örnek veriyorum. Atlayayım. Neredeyim? Oh! Oh, tutundum. Tamam, suya tutundum. Abi kim bana vuruyor sürekli? Abi gidin. Git. Git. Gidin artık, gidin. Gidin. Gidin, istemiyorum sizi ya. Sürekli mi peşimden gelirsiniz hacı? Git.
Abi can kalmadı. İner inmez. Tam yemek yiyebildik, güzel güzel. Bu sorun çözülmüş. Şurada lapisler var. Lapisleri toplayalım. Şöyle. Güzelim. Güzel. Şu lapisleri de gel lan, bu sefer element modunu kullanacaktım da. Öldü garibim. Şunları da alalım. Güzel. Lapislerimiz de oldu. Hani bayağı bir maden falan kasıyoruz da Allah dibime girmiş. Gel bakalım. Gel. Ee, bunu boş mail olması lazım. Al bakayım. Nasıl yollayacağız? Ha, yolladık. Oo, çoğaldınız ha. Bir tane fire kübü. Aha. Al bakayım. Ye bunu kafana. Abi atamıyorum. Bunda belli bir... Abi yanlış element şey yaptık. Şöyle yetişmiyor mu oraya ya? Yetişmiyormuş. Bakalım başka neyimiz var elimizde. Şöyle. Al bunu da at. Güzel. Bakalım. Bu yetişmeyecek ama. Aa, bir de şey oldu. Al ye bunu kafana. Bu, bu böyle olmaz ya. Şöyle ikisini de yolladık. Tamam. Şimdi biraz yemek lazım. Bu element modu herhalde bizi çok yordu. Şöyle şu ateş gücünü de bir iptal edelim de tamamdır. Şöyle bir yemek yiyelim de artık. Abi yemek yedirtmiyor bu bana ya. Gıcık oldum. Şuradan şu suyla çıkarız ya. Hop, tamamdır. Abi kır şunu. Evet. Yemek yiyebiliyor muyum? Yok. Ay yedim. Yedim vallahi yedim. Tekrar. Hadi ye. Deniyorum ama arkadaşlar. Arada bir yemek yiyebiliyorum. Bu ne değişik şey ya. Ben de anlamadım. Şöyle şunları toplayalım.
Koy şuraya. Gaza gelip atlayacaktım. Yani koşacaktım arkadaşlar da. Koşulmazmış. Şöyle. Envanteri nereden açtım ben? Abu. Bayağı sıkıntılı yerler. Şöyle. Bir yemek tekrar bir yiyebilirsem. Aha yedim vallahi yedim. Güzel. Şöyle. Burada biraz demir var. Demir de bayağıdır çıkmıyordu. Güzel oldu artık. Demirlerim de var. Güzel. En sonunda bunların hepsini alacağım. Element moduyla eriteceğim arkadaşlar. Ben diyorum niye meşale koyamıyorum. Meşale elimde değilmiş. Şöyle toplayalım iyice. Güzel. Şimdi burada da demirler varmış. Canlı yayında şu an hatta hiç kimse yok ama yani bir yandan da dediğim gibi uzun video olarak bunu düşünüyorum ben. Ben şu lavı direkt kökten kapatayım. En hayırlısı o. Ben ateş elementiyim lan, ateş. Ben nasıl yanıyorum ya? Nedir? Hadi bakalım. Arkadaşlar üfleyin. Üfleyin. Yanıyorum. Hem de cayır cayır. Ölmem inşallah yani. Bu kadar ateş elementiyiz. Ateş elementiyiz ve ateş görünce ölüyoruz. Bu ne? Bu da gitsin. Güzel. Şimdi. Abi yeter ya. Yeter ya. Nereden geldim? Ölmeyeceğim. Güzel. Abi ben niye sürekli lava düşüyorum ya? Güzel. Devam edelim. Burada bir yol var. Aha elmas bulduk. Vallahi elmas bulduk. Güzel. Güzel, elmasları seviyorum. Bir dakika. Bir an elmas düşmedi sandım ya. Şöyle. Of of. Şunların güzelliğine bak arkadaşlar. Şuradan bir yolu önceden görseymişim iyiymiş.
Şöyle alalım elmaslarımızı. Bu kadar mı ya? Gerçi yine iyi bulduk arkadaşlar da. Güzel, elmasları da bulduk. Hemen şunları eritmek istiyorum. Şöyle boş ele geçelim hatta. Bir blok kıralım da şu düzelsin. Evet. Şunları şöyle. Abi neden bilmiyor ya? Tekrardan ne değişik bir bug mı arkadaşlar, anlamadım. Şimdi şöyle. Demek ki teker teker eritmemiz gerekiyor. At altını. Evet. Teker teker lazım. Şimdi bunu alalım. Demirleri atalım. beş tane elmas çıkmış. Kısa günün kârı. Bunları da çevirdik. Bu ateş elementinin bu yanı çok iyi. Hiç ocağı beklemene gerek yok. Neyse ya, bunu da hatırı kalır. Neden ses çıktı? Ay, hiç mi like gelmemiş ya? Like atan için teşekkür ederim. Destek olduğun için. Döndük dolaştık aynı yere geldik. Neyse şuradan bakalım. Şurada bir kanyon var derken nerede? Bir ok geldi ama şurada ne var? Aa, yarasa orada duruyormuş. Aa, geldi. Al bakayım. Vur şu element. Ha. İşte bu. Vur. Hadi bakayım. Bakalım. Tamamdır. Yayın devam ediyor. Like'dan değil de herhalde bir Hmm. Neyse bir devam ediyorum arkadaşlar da. Yayına kesintiler olmuş. İnşallah bunlar teker teker yayınlanmaz. Hepsi birleşip yayınlanırsa benim için daha iyi olur. Bu tın sesi de daha demin sanırım bundan dolayı gelmişti. Şöyle. Güzel. Burada her türlü isim okunur yani. Yani şu an hiç kimse yayında yok ama. Ama Bedrock olsa şu an şuraya blok koyabilirdim.
Ama hiç ben Java'ya alışkın değilim. Yani Java'nın arkadaşlar ben modlarını çok seviyorum. Yani şu modları Bedrock'ta bulmanız, yani bulamazsınız ya. Bedrock'ta böyle modlar yok çünkü. Bunu yapabilecek imkan yok mod Bedrock'ta. Ama Java'da böyle güzel modlar yapılıyor. Şu avatar modu mesela arkadaşlar, Bedrock'ta böyle bir avatar modu yok. Ama Java olunca var. İşte arkadaşlar ben de bu yüzden Pojav Launcher'ı yükledim. <gasps> Bu ne lan? Allah cezanı versin, bu neydi? Hayatımda böyle bir şey görmedim ben. Tövbe tövbe, bu neydi ya? Var ya şunun beyaz kısmında hep creeper patlıyor sanıyorum ya. O neydi ya? İki creeper yukarıdan düştü, patladı. Allah'ıma kavuşuyordum, bu neydi? Abi tekrar bir gideceğim oraya. İki creeper aynı anda patladı ya. Var ya iğne deliğinden. Abi ben ne yaşadım orada ya? Nereden gideceğim? Buradan gitmemiş miydim ya? Buradan değil. Yolu kaybettik. Ha, buradanmış. Ee, buradan ben şurada yol vardı. Ben onu görmemiştim. Diyorum. Bir yerde. Evet. Yo, ben kanyondan ileri gitmiştim. Ama unuttum. Kanyondan ilerlemiştim şuradan. Abi iki creeper da patlamaz ya. Var ya lava bile düşemedim. Size o kadar söyleyeyim. Şundan şu ate suya düştüm. Tabii öldüm ama. İnsan az beni suya düşürür ya. Ay, lava düşürür. Nedir ya? Ben şuradan şöyle gideceğim. Daha da risk alamayacağım ya. Var ya ödüm koptu ya.
Şuradan devam edelim. Bakalım böyle bir yere geldik ama. Ha, demirler var. Demirleri toplarız. Allah lan. Demir malzemeler yapacağız çünkü. Böyle bütün setimi demirden yapmak isterdim. Ama yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü zaten üstümde gayet güzel ateş zırhları var. Yani bu yüzden e, yapmak yapmamak en iyisi. Şimdi şuradan çıkalım. Tabi demir kılıç, demir balta yapacağım. Bunlar şart. Bunlar için bir yandan da demir topluyorum. Ve farklı farklı modlar da ekleyeceğim. Ee, bir de şu şeyi merak ediyorum. dokuz saldırı, beş saldırı. Evet. Eski sürümlerde böyle bir yayın gitti sanırım. Bakalım bir. Evet. Arkadaşlar ben de yayını bitiririm zaten. Abi çok internet problemim var. Şuradaki demirleri alıp arkadaşlar yayını bitireceğim. Çünkü biraz internet problemim var. Güzel. Şöyle demirleri de aldık. Isıtalım, ondan sonra da yayını bitirelim. Şöyle. Isınsana. Şöyle. Evet. Abi hala ısıtamıyorum. Bunlar lava gider ya. Şöyle atalım. Güzel. Artık bir ısıtabilir miyim? Neyse ısıtamıyorum ya. Ben lava atlayayım arkadaşlar. Bu yayını da burada bitirsin. Bu yayın bu kadardı. Bir sonraki Ateş Craft'ın videosunda veya yayınında görüşürüz. Bay bay.